Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google'daki tövbe. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google'daki Minecraft çakması oyunları oynayacağız. Arkadaşlar, Google'a Minecraft oyunu yazdım. Bütün Minecraft çakmaları, bütün dediğimde bazılarını deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik de oyun biraz şey işte ekran çok zoomlanmış ve oynanmıyor yani. Yani bunda insan oynayamaz. Şurada bir şey var. Su mu belli değil. Neyse, sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Crazy Game'deki Minecraft oyunumuza geçeceğiz. Şu çok fazla ilgimi çekti. Roket atar var, RPG. Buna bir bakalım. Arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Tamam. Ne diyor? Reklam izleyerek silah satın alabiliyoruz. Minigun nerede? Minigun. Ay, bazuka. Ben reklam izleyip bazukayı alıyorum. Arkadaşlar reklam izleyip bazukayı aldım. Başlayalım, level 1. Haydi. Of. Oyunda çok ses var, dur. Bir dakika kısayım şunu. Heh. Acaba sesim şu an nasıl? Bilmiyorum. Bakayım. Nasıl bir oyun? Ne oluyor, endermenler şey yapıyor. Ya delirtmeyin beni, bazuka atarı. Az kaç kaç. Kaç, öleceğiz. Of, kaç. Ya bunlar ne ya? Of. Nişancılık desen var ya. Şu endermenleri önce bir alalım.
Arkadaşlar oyuna girdim, bir sürü modu varmış. Oyunun içinde, oyunun da içinde, oyunun da içinde bir sürü oyun var. Anlayan anladı. Popülere girelim, hayatta kalma. Arkadaşlar oyun online galiba. Ve evet, haritamız. Oo, bu bayağı benziyor. Sadece çizimleri farklı biraz. Aa evet. Odun toplayalım. Bu ne, FPS falan da yazıyor. Şu an online'dayız. Çeteye nasıl giriliyor acaba? Kır şu odunu ver. Envanter tab. Aa dönüştürdük. 2 tane kılıç yaptım yanlışlıkla. Şöyle şunu da yapayım. Oo. Oğlum inşallah küfür yazmazlar chatte. Birisi lan yazmış. Şimdi birazcık taş toplamamız lazım. Bu oyunda gölge yok yani, meşale falan da gerek yok. O zaman kas. Ha, taş. Sesler de benziyor. Bayağı benziyor işte, bildiğimiz Minecraft. Birazcık değişik o kadar. Sadece o kadar yani. Birazcık değişiklik var. Taşlar nerede? Aha. Aa. Gel. Gel öldüreceğim seni. Aa öldürdük. Aa, öldü. Tamam. Ha taşlar bu arada gelmiş ya. Burada. Ya bırak şunu. Elmayı yiyebiliyoruz mu? Evet yedik ama ses yok. İşte arkadaşlar oyun bu kadar. Sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu site bu kadar yeter. Farklı bir siteye geçelim. Şimdi Poki diye bir site varmış. Hangisini oynasak? Bunu deneyelim bir. Bu arkadaşlar bunun mobil oyunu da var. Ha, bildiğimiz böyle bir oyun mu bu?
Böyle bir oyun işte. Kolaymış. Ne diyor? Oo, sekme var. Şu an oyunu öğretiyor. Tamam. Hızlıca geçiyoruz. Dur şöyle kontrollere alışırsam. Headshot atamadık. Neyse devam. Şimdi o. Burada da şey varmış. Aç. Devam. Arkadaşlar oyunu güzel yapmışlar. Yani kolay. Bu ne ya? Ne diyor ki? Sınırlı ok var. He, anladım. Bunun ortasında o. Hadi. Heh. Birazcık zordu. Tamam, sektireceğiz bunları. Tamam, bu kolaydı. O bir sürü. Düş. Evet, tamam. Devam. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu kadar olsun. Sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar Yandex Game'deki Minecraft deneyeceğiz. Arkadaşlar oyuna girdik de bir sıkıntı var. Bozuk. Yani anladınız. Ekranı büyütüyorum bu kadar. Artık hiçbir şey gözükmüyor. Neye basıyorum? Bir şeyler oluyor ama göremiyorum. Ben videoda yaklaştıracağım size. Bakayım, yürüyebiliyoruz, iyi. Şurada ağaç mağaç var. Ya bu nasıl bir oyun? Yürü yürü. Aa, tek tek kırıyoruz. Arkadaşlar bir oyun yapmışlar işte böyle. Dandik. Oyunumuz da bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz... Arkadaşlar ben de bu ne diyordum?